Evet arkadaşlar, yirmi altıncı soruya devam edelim. Bir üniversiteye bağlı yüksekokullar iki, fakültelerde ise dört veya beş yıllık bölümler bulunmaktadır. Fakültelerde bulunan dört yıllık bölümlerin sayısı beş yıllık bölümlerin sayısının üç katından beş fazla. O zaman beş yıllık bölüm sayısına A dersem dört yıllık bölüm sayısı üç A artı beş dedik. iki yıllık bölüm sayısına da B diyelim, olur mu? Toplam bölüm sayısı yüz yirmi beşmiş. Toplarsam üç A artı beş, A daha ne yapar? dört A artı beş. iki yıllık bölüm sayısı B yüz yirmi beş ise buradan dört A artı B eşittir yüz yirmi gelir. Devam edelim. Bu bölümlerdeki toplam eğitim süresi. Şimdi iki yıllık bölüm sayısı B ise buradan eğitim süresi iki B gelir. dört yıllık bölüm sayısı üç A artı beş tane ise dört ile çarparsam on iki A artı yirmi, bu da bölüm süresi gelir. beş yıllık bölüm sayısı A ise buradan eğitim süresi beş A. Neye eşitmiş? dört yüz seksen beşe. Buradan iki B artı ne geliyor arkadaşlar? on yedi A gelir. yirmiyi karşıya gönderdim. dört yüz altmış beş yapar. Şurayı eksi iki ile çarpıp toplasana, bak ne gelecektir. E, B'ler birbirini götürür. on yediden sekiz çıkardım. dokuz A kalır. dört yüz altmış beşten de iki yüz kırkı çıkarsan ne gelecektir? iki yüz yirmi beş kalır. A ne geliyor bak buradan arkadaşlar? kırk beş gelir. Değil mi? Pardon. E, iki yüz yirmi beşi dokuza bölelim mi? kırk beş gelmez ya. dokuza böldüm. iki defa var. Ha, yirmi beş gelir. A buradan yirmi beş geldi arkadaşlar. Senden ne istiyor? dört yıllık bölüm sayısı beş yıllık bölüm sayısından kaç fazladır? dört yıllık bölüm sayısı bu. beş yıllık bölüm sayısı bu. Çıkarırsam ne kadar fazla bak? iki A artı beş fazla. A gördüğüm yere yirmi beş yazarsam elli, elli beş fazladır.